Evliyanın huzuruna varmayınca durulur mu? Evliyanın huzuruna varmayınca durulur mu? Esrik eder aşk ademi, yanmayınca bulunur mu? Esrik eder aşk ademi, yanmayınca bulunur mu? Aşkımı yakar kuru yaşı, hem ağlatır dağı taşı. Aşkımı yakar kuru yaşı, hem ağlatır dağı taşı. Aşk atına binen kişi hiç usanıp yorulur mu? Aşk atına binen kişi hiç yorulup usanır mı? Gurrabı gibi ötmeyle, tembel tembel yatmayla, kurrabı gibi ötmeyle, tembel tembel yatmayla, helal haram yutmayla, cennet cemal bulunur mu? Helal haram yutmayla, cennet cemal bulunur mu? Ey rahmeti bol padişah, cürmüm ile geldim sana. Ey rahmeti bol padişah, cürmüm ile geldim sana. Ben işledim hadsiz günah, cürmüm ile Mevlam geldim sana. Ben işledim hadsiz günah, cürmüm ile Allah geldim sana. Aslım çün bir kadre meni, hak eyledin andan beni. Aslım deni, ferdim deni, cürmüm ile Allah geldim sana. Aslım deni, ferdim deni, cürmüm ile Allah geldim sana. Hiç sana kulluk etmedim, rah-ı rızana gitmedim. Hiç sana kulluk etmedim, rah-ı rızana gitmedim. <clears throat> Hem buyruğunu tutmadım, cürmüm ile Mevlam geldim sana. Hem buyruğunu tutmadım, cürmüm ile Allah geldim sana. Senin adın Gaffar iken ay börtücü Mevlam settar iken, senin ismin Gaffar iken, ay börtücü Allah settar iken, kime gideyim sen var iken, cürmüm ile Mevlam geldim sana. Kime gideyim sen var iken, cürmüm ile Allah geldim sana.
Aynı yapıyor.
<coughs> İsyanda Kudüs'ü şedid, kullukta bir battal pelit. Der kesmezem senden ümit, cürmüm ile Allah geldim sana. Der kesmezem senden ümit, cürmüm ile Mevlam geldim sana. <clears throat> Mesli hayranım, zar giryanım, her dem lisanım Allah hu demek ister hu. Her dem lisanım Mevlam hu demek ister hu. Gökte melekler, suda semekler, cümle felekler Allah hu demek ister hu. Cümle felekler Mevlam hu demek ister hu. <clears throat> Pendini tut gel, bir şeyhe ver el, ölmezden evvel Allah hu demek ister hu. Ölmezden evvel Mevlam hu demek ister hu.
Hu ismi azam, hu disen hocam, Kuddüs her dem Allah, hu demek ister hu. Kuddüs her dem Mevlam, hu demek ister hu. Allah rızası için El Fatiha ma'assalam. Seni ben severim candan içeri, seni ben severim candan içeri. Yolun vardır bu erkandan içeri, yolun vardır bu erkandan içeri. Şeriat tarikat yoldur varana, şeriat tarikat yoldur varana. Hakikat marifet andan içeri, hakikat marifet andan içeri. Beni benden sorma, ben bende değilim. Beni benden sorma, ben bende değilim. Bir beni vardır beni de benden içeri. Bir beni vardır beni de benden içeri. Süleyman kuş dili bilir dediler. Süleyman kuş dili bilir dediler. Süleyman var Süleyman'dan içeri. Süleyman var Süleyman'dan içeri. Kesildi takatım, dizde derman yok. Kesildi takatım, dizde derman yok. Bu ne mezhebimiş dinden içeri. Bu ne mezhebimiş dinden içeri. Yunus Emre der ki, söyle.
Efendim ben.
Yunus'un sözleri hundur ateştir. Yunus'un sözleri hundur ateştir. Kapında kul var sultandan içerim. Kapında kul var sultandan içerim. Sallu ala Resulina Muhammedin ve ala Ali Muhammed.